Allah! Beyler, bayanlar, hey. Hop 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 hop, girmeyin araya kardeşim, girmeyin araya. Hop hop. C E yap. Çekil lan amına koyacağım şimdi seninle. Hop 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 hop, girme lan önüme. Allah!
Bir yeni bir eski. Bir yeni bir eski.
Talk dirty to me. İki telli gişelerinden geçtik kardeşim. Bak Atatürk Havalimanı, Atatürk Havalimanı İstanbul tarafına doğru gitmekteyiz.
Senin seçimin hangisi?
Azıcık müziğin sesini de sikmekteyiz kardeşim. Bak ambulans gidiyor. Ambulansa yer açın kardeşim. Ambulansa yer açın. Zaten sinirim bozuk. Pazartesi pazartesi saat olmuş 2:30. Hala götüm götüm yollardayım. Oo, buralara da yeni inşaatlar mı yapılıyor lan? Şşş. Sözünüzü tutun lan. Halka verdiğiniz sözü tutun. Alıyorsunuz eşek yüküyle parayı. Ondan sonra şu zamanda bitecek diyorsunuz. Bak bitmezse kapınıza gelirim ha. Beni görürsünüz karşınızda. Bak bak bak. Şu binalara bak kardeşim. Bak orada da bir vukuat var ileride. Ya şuradaki örümcek ayağı görüyorsunuz mu? Bak ha, örümcek ayak gibi bir şey var ya burada. Ya dedim onu takayım ben. Onu takayım dedim kardeşim. Şurada dikiz aynasına takarız, bir şey yaparız dedim. Hani hiç böyle elimde kamerayı tutmam. Hediye çünkü kendisi bir yandan. Ya kardeşim onu şuradaki ufak aralığa yapamadım ya. Nasıl olacak bu iş anlamadım. Baş aşağı çekip sonra 180 derece rotate mi yap görüntüyü diyeceğim. Öyle bir şey de belki yapamam. Güvenemedim. Kardeşim bizim hibrit sac ayağı gibi bir şey işte, 3 ayak ne boksa. Hibrit gene yan cepte orada öyle gördüğünüz gibi kullanımsız olarak duruyor. Yani nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum kardeşim ya. Aman aldık bir şey kullanamıyoruz. Ne yapacağım kardeşim onu ben? Hela taşına mı koyup da çekim yapacağım? Bak ne güzel buraya koyabilseydik mis gibi devam ederdik çekimleri arabadan. Şimdi arabada gene bir elde kamera kardeşim, bir elde direksiyon, bir elde malafat. Yani <laughs> kuşu da sıvazlayan bir avrat da yine yok arabada gördüğünüz gibi. Bak burası boş. <laughs> Yani sorma ya sorma. Orada girdik ayıların, öküzlerin arasında bak gördüğünüz gibi trafikte gidiyoruz amına kodumunun yerinde. Herkes öyle bak bak hareketlere bak. Şu push Audi sahibinin yaptığı harekete bak. Senin ben yedi ceddine lan eşşoğlu eşek. Bunlar haksız ya, haksız sürücüler. Bak gittiği yere bak eşek. Hangi bak bak hangi nereden bak emniyetten gidiyor. Gelin lan gelin orası biraz yakından. Belgeleyelim lan. <coughs> Gelin. <coughs> Bak boğazım filan bozdu orası.
Şu şeyi belgeleyelim. Hala orada mı lavuğun oğlu? Ha, hala orada mı bu lavuk oğlu lavuk? Değil galiba lan. Dur bakayım. Bir de şuraya geçelim. Ha, böyle işte şerefsizler ya. Yani bütün yollarımız şerefsizlerle kaplı ya. Vallahi çoğu bunların şerefsiz ya. Ya öküz oğulları bunlar ya. Ha, neyse o Audi'yi bulamadık ama onun bir plakasını alıp ifşa edecektik ama trafiğe mırafiğe her türlü şikayetimizi de bildirecektik. Ha, şimdi biz de bir ölçü almaya gördüğünüz gibi kıçımda eşek bir tane tırla birlikte ölçü almaya iki telliye bir şantiyeye gidiyorum kardeşim. Ha tır şimdi bak geliyor ya arkadan. Zannediyor ki ben korkacağım da daha çok basacağım. Tersine lan yavaşlarım. Böyle belli bir gerekli mesafeyi bırakmadan arkamdan gelen şerefsiz sürücünün önünde ben tersine yavaşlarım. Durduğum bile olmuştur. Sonra birden herif bir şey yapacakken falan gazlayıp gitmişimdir. Çocuklarıyla puşt gibi oynayacaksın ya. Aynen yani. Bak aceleye bak. Herkes birbirinin, herkes götünde. <coughs> Kıç pireleri devrede bak bak. Herkes birbirinin götünde. Ya Allah belanızı versin. Ay pazartesiye de koyayım zaten, size de koyayım ya. Ya gidiyoruz. Ölçü alacağız. Ölçüyü erken alalım da şu cehennemin yollarından erken kurtulalım diye uğraşıyorum. Onun peşindeyim ben ya. Yoksa bak bak tır da şimdi böyle bir bok yapıyor. Ne oldu? Sinyal yok, bir şey yok. Ya vallahi bu kadar sürüsü olan bir trafik zinciri daha görmedim ben kardeşim ya. Vallahi bu kadar görmedim ya. Ne sinyal var ne bir şey var. Vallahi herkes var ya orostopan gibi hareket ediyor bu yollarda. Allah topunuzun belasını zaten külliyen veriyor. Hiç merak etmeyin. Ha, hanginizin evine haftada bir gün bile olsun pirzola giriyor? He? Toplum her şeyi hak eder kardeşim. Toplum yediği yemediğini her şeyi hak eder kardeşim. <clears throat> Aynen bu. Ben şimdi iki telliye doğru geliyorum. İki tellinin yolları taştan, sokmuşlar arıza adama kaştan. Herkes acele. Ay çok acele. Mini Cooper acele. Fiat Doblo acele. Tır acele. Hyundai acele. Audi acele. Ay acelenize koyayım ben sizin ya. Ulan ben de dedim böyle gider ayak şantiyeye herhalde güzel bir muhabbet yaparız. Yol muhabbeti biliyorsunuz çok nadir yapabiliyorum artık. Birden atara girdik gene kardeşim, ben ne yapayım yani, toplum hak ediyor. Benim suçum ne kardeşim? Toplum hak ediyor ya. <laughs> Ah. Nasıl ama şantiye manzarası kardeşim? He. Bayağıdır şantiyeden selam çakmıyordum size. Nasıl balçık görmek ister misin? Bak aşağıdaki balçıkları görüyor musun? Betopanın, tuğlanın, alçıpanın alası kardeşim. He, şantiye kafası bu. Şantiyede hayalet olmaz değil mi lan? Tuğla duvar sağlamdır ya. Vallahi var ya, burayı bulana kadar İstanbul'da bir semtte dev gibi bina dikiliyor. Bunun içine bakacağım şimdi, ölçü ölçü alacağım. Burayı bulana kadar anam ağladı. Yani 50-60 liralık benzin yakmışımdır burayı bulana kadar. Tabi şimdi yorgunluk cuvarası yakacağım. Ondan sonra ölçüleri alacağım. Trafik kabarmadan hemen ofise dönmem lazım. Bugün zordu be benim için. Gördün mü şantiyeyi? Götüm donuyor kardeşim, bak başımda berem bile yok. Arayana kadar bir saat yollarda zaten cebelleştim. Şimdi geldim ölçü alacağım ya. Gördün mü çilekeşi? Dikkat dikkat. Sol tarafta refüjde trafik polisi var. Dikkat dikkat. Polisi geçtik gördüğünüz gibi. Ay. Ya kusura bakmayın, şantiyeye giderken birazcık atarlıydım. İlacım falan yine geç aldım bugün. Yani biliyorsunuz ben yollara vuruldum mu zaten sinirli olurum. Ben ofisimden çıkıyorum diye zaten sinirli olurum. Yani bak arasında gidiyoruz işte. Al işte yol vermezler. Kardeşlerine yol vermezler. Böyle bir trafik akışımız var. Yani işte slogan yapıyoruz. Puşlar arasında sloganda 10 numara adamız yani. Külümü de dışarı sik. Tekstil kent atış alanı Esenler. Tekstil ikizlerine doğru yaklaşmaktayız. Yani hakikaten kusura bakmayın. Pazartesi pazartesi. Ah baksana abi ya, kulaklarım filan tıkandı. Bir tane şantiyenin ikinci, üçüncü katına çıktım. Halkalı taraflarında. Orada ölçü kontrolü yapacaktım. Zaten daireyi bulana kadar o bloğun içinde, koca bloğun içinde anam ağladı kardeşim. Ha, soğuk vurdu bir yandan. Ha, şimdi gidiyoruz boku bokuna. Dur, yok dur, şu kelebeği açalım da Allah. Dur lan, kaza yapmayalım, kendimizi görelim. Allah.
Bak tekstil ikizleri karşıda. Gördünüz mü tekstil ikizlerini? O zaman sorun yok. Avrat antibiyotiğe başlatmadı doktor, tamam mı? Aile hekim bir tane. Antibiyotiğe başlatmadı. Hep öyledir ya hekimlerin tribi. Önce antibiyotikten yana davranmazlar. Hasta 4 gün sürünür. Hastalığı yenemez. Bu sefer gider daha beter halde. Ha, bu sefer antibiyotiği çakar. Bizimki de ayvayı yemiş. Bir de gitti bütün gün şantiyede o da. Laleli'de. Şimdi aradı, benim ayakta duracak halim yok diye. Ya diyorum ya, çaktırsana antibiyotiği en baştan ya. Çaktırsana antibiyotiği en baştan ya. Yemin ederim şu an lafları toparlayamıyorum. Toparlayamıyorum. Dilim dönmüyor, o kısımları atıp tekrar söylüyorum ha. Vallahi billahi bak ha. Ah. Durun sizi şöyle bir koyayım da. Dur sen şöyle bir bekleye koy. Şu sigarayı bir atalım. Yeni bir sigara yakalım. Ya gibi de trafik var çünkü, tamam mı? He. Ya bir de bir trafik var. Durun ben bir yeni sigara yakacağım. Siz öyle bekleye koyun. Benim çantaya yapışık bir şekilde. Heh. Bekleye koyun, ben bir çuvaramı da yakayım amına koyayım. Ha, gelin şimdi. Ha, yaktık. Cuvarayı da yaktık. Abi cuvara üstüne cuvara yakıyorum. Bu trafikte yani gidilir mi ya? Şu hale bak ya. Bak gelin etrafa bakın biraz. Bak neredeyiz bir bakın şöyle. Anlarsınız siz, ben bir bok bilmem. Ne boktayız onu da bilmiyorum. Hangi cehennemin dibindeyiz. Ha bak trafiğe bak bak ha bak. Aman ne güzel, gurur duydum. Trafiğimiz çok saygılı insanlardan teşkil olmuş. Çok saygılı insanlardan oluşmuş. Ha, azıcık şöyle bir önden gideyim desen, şuraya gireyim desen arkadaki önü boş, yer vermemek için biraz daha gaza basar şerefsiz çocukları. Şimdi içtiğimiz cuvaranın adı George Carellas and Son tütünü. George Carellas and Sons. George Carellas ve oğulları kardeşim. Bu minibüs bana biraz sürtecek gibi geliyor ama biz gerekirse sürteriz. Hata ona mal olur. Hiç burada kalan günümüzde burada bitiririz. Sorun değil, polisi bekleriz ekip gelsin diye. <laughs> Şu camı kapayalım, size biraz ses geliyor değil mi? Ama burada duman altından boğulmayayım diye. Kardeşim zaten çıktım, kafam dumanlı. Yemin ederim orada ölçüleri alırken var ya, anam ağladı. Anam soğuktan var ya. Berem de yok. Kız 3. beremi de okula götürmüş, kaybetti. Artık unutuyor mu? Dolabından bırakıyor. O da bir götünü toplayamıyor. Tövbe tövbe ya. Ay.
Bu arada Amy Winehouse yengemize de selam olsun. Ruhuna el Fatiha, mekanı ışık olsun. Bu dünyada çok uyuşturucuya verdi kendini. Orada inşallah temizlenmiştir ruhen. Vallahi. Ya gidiyoruz işte. Oha bu ne lan? Buraya dağ mı inşa ediyorlar? Bu ne kardeşim? Bu dağ mı lan? Anam bu dağ lan. <laughs> Oha arı kovanı gibi şerefsizim. Termit yuvası gibi lan. Vallahi fena. Şuraya bak lan. Allah Allah. Vallahi yani hakikaten gene pazartesi, hatta pazar dahil pazartesi kıçıma girdi kardeşim. Giren girdi. Kıçımda yer yok artık, bu hafta kader bana biraz daha sokmasın. Beni biraz daha şantiyelere göndermesin. Oturup projemizi, işimizi doğru dürüst yoluyla yordamıyla yapmama izin versin kader kardeşim. Ha vallahi. Çünkü yani hoş değil yani. Ya bu Sultan Gazi Habibler Safadı hep niye böyle amının böyle yolu tıkar anlamıyorum. Şuraya bak ya. Lan bütün İstanbul buraya mı akıyor? Bütün Türkiye mi buraya akıyor ya? Oradan sonra yol açılıyor. Herkeste bir heyecan. Herkeste bir sebepsiz çocuksu sevinç. Herkes gaza basıyor. Ah, işine veya evine erken gidecek de girecek amına koyayım. Şuraya bak. Amının çocuk bak bak. Bak hareketleri izle ya. Mutlaka bir puşluk göreceksiniz ya bak. Bak herkes bir bastırıyor. Şöyle istikrarlı giden şu önümdeki araba mesela vos vos. Herkes sinyalsiz solluyor. Allah topunuzun belasını verecek be kardeşim. Arayana koyayım lan. Açmıyorum lan, arayana koyayım. Hatta arabanın içine kül döküyorum hem de öyle açmıyorum lan. Ha, hem elimde kamera, evet, hem sol elimde direksiyon, aynı zamanda sigara ve açmıyorum lan. Ne yapalım biz de şöyle sağa doğru mu aksak, ne yapsak? Sinyalimizi veririz, her zaman veririz. Hadi Özcan aydınlatma, Özcan aydınlatma, selam olsun sana da. <laughs> Biraz bastık artık, bir yüzü görelim kardeşim. Arabada erkek olduğunu hatırlasın ya. Honda Civic VTEC bu lan, Honda Civic VTEC. VTEC'e basmak yakışır. VTEC'e hanımefendiler gibi öyle sakin 3. şeritte gitmek yakışmaz ya. Aa. Aa bak arkaya bak, gel aynadan bak, arkaya bak, gördün mü, arkayı geride bıraktık. E kardeşim bizim arabamız VTEC. Eski modelde olsa VTEC yani. Birazdan ben geleceğim, tadım kaçık, ofise gideceğim, orada bir kafa dinleyeceğim. Avarat yazık hasta, antibiyotiğe gene aptalca bir şekilde başlamadı. Şimdi başlıyor antibiyotiğe. Onun için ben bir ofiste kafa dinleyeyim, ondan sonra onun nazını çekmeye de evde yeni bir göreve gireceğiz tabii. Nakliyeci mimar yollarda. Her derdinize deva, arıza adam nakliyeci mimar yollarda. Herkese şimdiden iyi bir pazartesi akşamı diliyorum. Ben bitmişim kardeşim, ben bitmişim. Yani yolların ama...
Of. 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 Of, şuraya bak. Cuma günkü cesetler burada. Cumartesi buraya geldim mi hatırlamıyorum bile kardeşim. Oo, işte ofise de geldik. Heh. Siz sağ ben selamet. Heh. Allah. Hemen bir yorgunluk kahvesi yapalım. Cidden durumum öyle böyle değil. Oo, o gördüğünüz rezalet tam trafiğinden buraya geldim. Sağ salim geldim. Neyse ki temiz bir fincan buldum. Bir o güzel bugün. Kızı Bahçeşehir'e ablama bıraktım. Vallahi kızı bıraktım. Zaten oradan bir ayağım kaydı herhalde. Ondan sonra anlattım yol boyunca zaten şantiyeyi. Ana dur amına koyayım, eksik su döktük ya. Terkos Gölü'nden kahve yapacağız. Zaten ölçü alacağım şantiyeyi bulana kadar anam ağladı. Hiç sevmem oraları. İki telli, halkalı, Kemerburgaz, Sultanbeyli. Oo, nasıl iğrenç bir durumdaydım biliyor musunuz mu? Dedim hani canlı canlı ofise geldim. Aynen yol dahil, ofis dahil. Giriş gelişme sonuç şeklinde yapalım dedim bu konuşmayı. Yani bak ne güzel sözümüzde duruyoruz. Leş gibi geldik kardeşim, leş gibi. Pazartesi saat 5'i 20 ne geçiyor bilmiyorum. Saati artık siz bakıverin. Ben de rota mota kıble hepsi şaştı. Kuzey, güney, kutup hepsi şaştı bende kardeşim. Saat 5 küsürde ofise gelebildiğim bir pazartesi günü. Yani düşünün artık, bana Allah kuvvet versin. Hayır bak, yorgunluk değil, ruhen ben problemliyim. Ruhen ben bu kadar böyle trafiğin, toplumun, insan sürüsünün arasına karışınca biliyorsunuz bütün auram benim. Çivit yeşil, çivit maviden kardeşim, kırmızı, ondan sonra siyah, çamur rengine bulanıyor yani. Çünkü toplumun aurası çamur kardeşim. Yollarda gördünüz kaç tane sürücüye, eşek heriflere atar yaptım yolda yani. Kahve olsun da bir güne uyumlanalım diyeceğim de ben böyle uyumlanacak gününde a**ayım. Ne güne uyumlanması lan? Mesai bitti. Biz geldik de bir saatte aldığımız röleveyi bir çözümleyeceğiz de çizeceğiz amına koyayım. Hadi bakalım, herkese soktumunun pazartesisinden selamlar. Salı iyi geçsin bari, şuraya kıçımızı dayayıp oturalım da adam gibi çalışalım ya. Hop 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 hop, girmeyin araya kardeşim, girmeyin araya, hop hop. C E yap. Çekil lan amına koyacağım şimdi seninle. Allah!